Yok. Yani Biden bu konuda kendisini ispatlamış birisi. Yani Biden, Ali Çınar da söylüyor. Biden Obama'nın başkan yardımcısıydı ve Obama'nın Suriye politikalarıyla Türk-Amerikan ilişkileri, Türk-Amerikan ilişkileri tarihinin en kötü dönemini yaşadı. Yani evet, diplomatik ilişkiler kopmaz. Yani bugün Amerika'nın Rusya'yla da diplomatik ilişkileri var ama düşman. Bugün Amerika'nın Çin'le de diplomatik ilişkileri var ama düşman. Diplomatik ilişki zaten kopmaz da asıl mesele şu: yani Biden sadece bunları seçim çerçevesinde kullanıyor değil. Biden buna inanıyor.
İnanıyor.
Tabii ki Biden Türk-Amerikan ilişkileri tarihinin en kötü olduğu dönemin başkan yardımcısı. Dolayısıyla 21 Ocak'ta Biden Amerikan başkanı olacak olursa şayet bir yeni korkunç Obama dönemi yaşanacak. Nedir bu? Türkiye'yi her türlü alanda sıkıştırmak ve özellikle Türkiye'nin kenarında bir terör devleti kurmaya kalkmış bir başkan yardımcısından bahsediyoruz.
İşte aslında tam onu soracaktım. Yani çünkü buradaki açıklamaların arasında acaba en dikkat çekici YPG ve PKK ile ilgili söylediği mi?
Şimdi öyle tabii canım, yani şey değil yani bu hani Biden meselesi basit bir mesele değil. Biden'ın Amerika'da başkan seçilecek olması basit bir mesele değil. Ha, şu anlamda değerlendirebilirsiniz. Ya kardeşim, Biden evet Amerikan başkanı seçilse ne yapacak? Türkiye'yi Amerika işgal mi edecek? Tabii ki öyle bir şey olmayacak. Dolayısıyla bu kadar abartmamak lazım. Türkiye de güçlü bir ülkedir. Dolayısıyla Türkiye kendisini savunabilir deriz. Ama bu Biden liderliğinde bir Amerika'nın Türkiye'ye saldırmayacağı anlamına gelmez. Yani diplomatik anlamda, diplomatik zeminde Türkiye'ye saldırmayacağı anlamına gelmez. Aksine bakın konuşuyoruz, yani Amerika'nın normal şartlarda kimlerle mücadele etmesini beklersiniz? Çin'le mücadele etmesini beklersiniz. Rusya ile mücadele etmesini beklersiniz.
Aynen.
İran'la mücadele etmesini beklersiniz. Budur yani Amerika'nın çok uzun
Kesinlikle.
Korkuyor demek ki onlardan.
yıllardır dış politikasının temel düşman tanımları bunlardır. Şimdi Biden diye birisi çıkmış ki yeni çıkmamış, bu adamın hani yaptıkları da ortada. Bu adam seçim çalışmalarının bütün temasını Türkiye üzerinden kuruyorsa hiç kimse kusura bakmasın, yani bu adamın Amerikan başkanı seçilecek olması Türkiye için son derece can sıkıcı bir durumdur.
Can sıkıcı. Evet.
Öbür taraftan mesela Trump döneminde evet son derece inişli çıkışlı ilişkiler oldu. Trump Türkiye'de ekonomiye müdahil olan işte yaptırım kararları alındı vesaire oldu, şu oldu, bu oldu, Kudüs kararı alındı falan ama Trump'ın doğrudan doğruya Türkiye'ye yönelik bir düşmanlığı yok.
Ekonomiye, mahkemeye.
Trump'ın genel olarak Orta Doğu'ya yönelik tavrı ilgisizlik üzerine kurulu. Kendisini iç siyaset içerisinde kurtarmak için çoğunlukla da İsrail lobisinin desteğini arkasına almak için Kudüs gibi meselelerde şov yapmaya çalıştı. Bunlar üzerinden Türkiye ile veya işte bu papazın gelişi gidişi üzerinden Türkiye ile sıkıntılar yaşadı.
Biliyor.
Ama bu sistemli bir Türkiye'ye yönelik saldırı değildi. Ama Obama döneminde biliyorsunuz o telefon görüşmesinde beyzbol sopası döneminden itibaren yani tam tarihini hatırlamıyorum ama bence Amerika'nın Türkiye'ye düşmanca tavra girişinin tarihi 2012'dir.
Beyzbol sopası vesaire.
2012'den itibaren Amerika Obama'nın gidişine kadar Türkiye'ye bildiğiniz düşmanca bir tavra girdi. Mesela şunu hatırlayın, Suriye'de değil mi? Klasik bizim bildiğimiz güçler dengesi nasıl kurulur? Suriye'de eğer Rusya müdahilse Amerika'nın otomatik olarak Türkiye tarafında olması lazım. Çünkü asıl tehlike Rusya'dır. Ya Rusya, Amerika, İran, PKK hepsi aynı safta yer aldılar Suriye'de Türkiye'ye karşı. Kimyasal silah kullanan Esad'a müdahil olmamaktan tutun da Münbiç meselesinde Biden'ın bizatihi kendisinin Türkiye'yi defalarca aldatmaya çalışmasına, 15 Temmuz darbe girişiminde takındıkları tavırdan tutun da PYD'ye açıktan silah desteği yapmalarına kadar ve bugün seçim kampanyasında söylediği şey öyle yenilir yutulur cinsten herhangi bir grubun desteğini almakla alakalı bir şey değil. Doğrudan doğruya Türkiye'de iktidarı devirmekle ilgili açıktan muhalefete destek vereceğini açıklayan bir Biden.
Kampanya verdi mi demeç verdi.
Ya şimdi durduğunuz yerden şunu düşünürsünüz. Ya sen Amerikan başkanlık seçimlerine giriyorsun. Türkiye ile derdin ne? Hani Rusya sizin seçimlerinize müdahil oluyor ya siber ataklarla bilmem. Bunu konuşsanıza. Çin ekonomik anlamda en büyük rakibiniz ve belki de önümüzdeki 10 yıllarca boğuşacağınız bir rakibiniz. Bununla ilgili bir şey söylesene mesela Trump değil mi? Bir ara Çin'le ticaret savaşları falan konuşuyorduk. Şimdi bütün bunları bir kenara bırakıp Biden Türkiye'yi her defasında hedefe koyuyorsa bu sadece bir söylemden ibaret değil. Biden'ın kafasında veya Biden benzerlerinin, Biden'ı tek bir kişi olarak düşünmeyin yani Hillary Clinton, Obama, işte ne bileyim CENTCOM vesaire, Pentagon'un içerisinde bir grup. Bunların hepsi Türkiye'ye düşmanca bir tavrın içerisindeler. Neden? Bunun temel sebebine bakıyorsunuz. Suriye olaylarından bu yana Türkiye Amerika'nın kontrolünden çıkan bir orta ölçekli devlet olmanın ötesinde bir küresel aktörmüş gibi hareket eden bir ülke haline dönüştü. Dolayısıyla Amerikalılar bunu kendilerine bir sorun ettiler. Özellikle o küreselci diyebileceğimiz Amerika'nın küresel hegemonyasını çeşitli yöntemlerle sürdürmesi gerektiğine inanan, çoğunluğu da demokratlardan oluşan bir grup.
Türkiye üzerine yoğun bir baskı yapılmasını uzun süredir ve Türkiye'nin kontrol edilmesi gerektiğini uzun süredir söyleyen ve aslında benim kişisel olarak hiç şüphe etmediğim 15 Temmuz darbe girişimini de destekleyen, arkasında buna destek veren insanlar olduğunu düşündüğüm bir grup. Böyle bir havuz. Şimdi bu havuzun içerisinden çıkacak Biden Türkiye'ye karşı, yani şimdi şöyle bir şey olmayacak. Yani yarın Biden seçildiğinde tabii ki Türkiye ile bütün diplomatik müzakereleri kesiyorum.
Evet.
Yarın da ben buraya atom bombasıyla saldırıyorum falan demeyecek.
Ya zannediyorum Ali Çınar'ın kastettiği de bu ama
Ama Türkiye'yi doğrudan doğruya hedefe koyacak. PKK'ya desteğini daha fazla verecek.
peki.
Yunanistan'a destek verecek. Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi
Evet, Ali
Şimdi evet.
sıkıştıracak.
Çınar biraz
Başak.
Böyle jeopolitik